Gökçe al bakalım. Gökçe gitti. Sıra Defne'de, al bakalım. Arkadaşlar iğne işe yarıyor. Ama Gökçe de çok yaramadı. Al bir daha sana, al al.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba.
Bugün iğnemiz bozulduğu için iğnemizi tamir etme videosu çekeceğiz.
Bozulmadı da bu gördüğünüz büyük iğneyi arka balkona atmıştık. Sonra bir baktık ki burası böyle gördüğünüz gibi kırılmış.
Bir de burası da. Burası.
Evet, burası da oynuyor şöyle.
Bu iğneyle size çok güzel bir sürü videolar çekecektim ama gördüğünüz gibi bu hale geldi. Evet.
Arka balkonda biz de böyle olacağını düşünmemiştik ama elimize bir aldık, baktık her yere oynuyor. Biz de dedik ki beraber bir tamir edelim bunu. Tamirattan sonra da videolarda kullanırız dedik. Hatta aklıma ne geldi biliyor musunuz aslında? Bunu evin veya salonun bir köşesine dekor olarak bile koyabiliriz değil mi Esra?
Olur.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Gökçe başlayalım dedi, başlıyoruz.
Burada bir tane çok görünmesin diye şeffaf bir bandımız var. Renkli bant olsaydı böyle görünürdü, görünüşü bozardı diye şeffaf bant yapıştıracağız.
Önce şu tarafını yapalım bence. Çok böyle tehlikeli duruyor.
Tamam.
Baksanıza.
Evet. Evet, çok kırılmış.
Parçaları elimizde kalıyor. Önce bir güzel genel tamiratını yapalım. Daha sonrasında eklemeler olursa yaparız. İnce tamirata başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu iğnenin bir özelliği daha var. Daha önceki videolarımızda kullanmıştık.
Bayıltma.
Bayıltma, ayıltma, bayıltma ve ayıltma özelliklerine sahip bu iğne.
Evet. Evet.
Bir de bunun böyle dağılmasının sebebi ne biliyor musun Defne?
Ne?
Bunu biz uhuyla yaptık. Yani yapıştırıcıyla yaptık. Şu ayrılan yerlerini şöyle şeffaf bantla bantlıyoruz arkadaşlar. İğneyi ilk kimde deneyeceğiz?
Ben.
Bunların da neyine hastayım biliyor musunuz? Böyle gaz verici bir şey sorduğunuz zaman ben diye atlıyorlar.
Bakalım çıkıyor mu?
Evet, gördüğünüz gibi bantlayınca sağlam oldu. Defne bak bakalım. Sağlam olmuş mu?
Evet.
İğnemizin gördüğünüz gibi arka tarafını sağlamca bantladık arkadaşlar. Bu iğneyi yapmak için ne kadar uğraştım hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum vallahi.
Hatırlamazsın tabii, sen uyuyordun o zaman ikiniz de. Saat onda başladım. Akşam saat onda. iki buçuk üçtü yani bitirdiğimizde. O kadar uğraştık.
Bunu aldık diye zannetmeyin. Her tarafını kendimiz yaptık. O kadar yorucuydu.
Defne uyurken ben yaptım arkadaşlar.
Babamız yaptı, evet.
Defne'nin de dediği gibi bunun her yerini kendimiz yaptık arkadaşlar. Biraz da böyle büyük olunca deforme olması daha kolay oluyor tabii.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iğnemizin arka tarafını tamir ettik.
Evet.
Şimdi sıra ön kısmında.
Şimdi sıra iğnenin asıl can alıcı noktasına geldi. İşte bu parçası olmadı mı sakinleştirmiyor. Bir kere bantlama şansımız var, düzgün bantla.
Hı hı.
Ben de Defne'ye yardım ediyorum. Bu arada Gökçe'nin hiç sesi çıkmıyor, dikkat ettiniz mi? Neden acaba?
Korkuyor, ona iğne gelecek.
Dev iğne Gökçe'ye gelecek. Beni iyileştirme videosu çekmiştik, hatırlıyor musunuz?
Evet, ben Babamı iyileştiriyordum. Gökçe o zaman çok küçüktü. Videoya bile girmiyordu.
Gökçe videolarımız da bazen hasta rolü oynuyordu. Hasta çocuk, yaramaz çocuk.
Babacığım şu da şöyle bir oynuyor hala.
Tamam, dur hemen bakıyorum.
Bak oynuyor baba.
Ucu oynuyor yine arkadaşlar bu. <laughs> İğnemizin ucu gördüğünüz gibi ilk günkü gibi olmadı. Yani çok sağlam olmadı. Sallanıyor ama bence videolarda kesinlikle işe yarar.
Bir şey merak ettim. Bunun içi boş mu dolu mu?
Bunun içi boş. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Şu anda iğne yerde. Bakın Gökçe'nin boyundan bile uzun bir iğne yapmışız değil mi?
Bakın.
E Defne'den de uzun.
Defne'den de mi uzun?
Tabii.
Ben şimdi yerde olduğum için göremiyorum. Yani bu iğne sakinleştirmesini de ben mi sakinleştireyim çocukları? Evet arkadaşlar, iğnemizi tamir ettik. Ben böyle hızlıca tamir edebileceğimizi düşünmüyordum açıkçası. Yani arka balkonda bunu görünce böyle o yaptığım böyle dört beş saat uğraştığım geldi aklıma. Kurtarabilir miyiz acaba dedim ama iğnemizi kurtardık gördüğünüz gibi.
Yine de birazcık sallanıyor ama.
Yine de birazcık sallanıyor ama iş görmeyecek kadar değil. En azından Gökçe parçalayamaz. Bununla daha önce bir skeç videosu çekmiştik. Ben hastaydım, işte Defne iğne yapıyordu falan.
Bonibon'dan hap.
Bonibon'dan hap yapmıştık. Çok eğlenceli videolardı onlar ya.
<laughs> Babamı hatırlıyor musunuz? Şarj kablosuyla şarj etmişti.
Neredeyse beni şarj kablosuyla şarj ediyordu ya. Gökçe sen hatırlıyor musun o videoları?
Hatırlıyorum.
İzliyor musun peki?
İzliyorum. O videoyu izledim bile.
İzledin mi?
İzledim.
Gökçe çok hatırlayamadığı eskileri o videoları bir izliyor, akşam geliyor bize anlatıyor. Diyor ki babacığım eskiden böyle miydi, şöyle miydi, değil mi?
Arkadaşlar ilerleyen günlerde sizler için harika videolar çekeceğiz.
Bu video biraz kısa oldu ama iğnemizi tamir ettik ve videomuzun da sonuna geldik. Eğer gerçekten bu iğnenin sakinleştirici özelliği olsaydı, yani yaramaz çocukları sakinleştirme özelliği olsaydı ilk sizin üstünüzde denerdim bunu.
Yoksa babam bizi bayıltmaya mı çalışıyor?
Gökçe al bakalım. Gökçe gitti. Sıra Defne'de, al bakalım. Arkadaşlar iğne işe yarıyor. Ama Gökçe de çok yaramadı. Al bir daha sana, al. Al. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. İkiniz de ayıldınız mı?
Evet.
Tamam. İğnenin etkisi kısa sürüyormuş Allah'tan. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.